Merhaba benim çok değerli izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu yıkamamda sizlerle birlikte sadece beyaz tişörtleri ve beyaz atletleri ön yıkamalı bir programda çamaşır suyu kullanarak yıkamak istiyorum. Ama farklı bir konsept ve farklı bir uygulama ile. Şimdi nasıl, hangi işlemleri yapacağımızı size göstereceğim. İlk önce makinemin ana yıkama bölmesine 2 fincan, hadi 2,5 olsun, 2,5 fincan Karlar Kraliçesi, bir ölçek soda, her iki göze de Mintax kireç önleyici. Bu sefer ön yıkamaya toz deterjan koymadan sadece çamaşır sularının arkasında yazdığı gibi sadece çamaşır suyu ile bir yıkama işlemi yaptırmak istiyorum. Genelde hiç bu işlemi yapmam. Farklı bir video olması için bu işlemi yapmak istiyorum. Bir miktar da olsa hep koyarım toz deterjan ama bu yıkamamda sadece Domestos çamaşır suyu ile beyazlarımı yıkamak istiyorum ön yıkamada. Evet, Domestosumun da kapağını şöyle açayım. Evet. Yumuşatıcılarını da ekleyelim. Bir kapak şahmaran yumuşatıcı. Bunlar iki kapak yeterli. İçerisinde çok fazla beyaz yok. Açıkları da içerisine karıştırmadığım için fazla birikmediler normal olarak. Bir kapak da ferahlık vermesi için yumoş, aloe vera ve portakal çiçeği. Şişede satılmayan, pahalı olan, sadece Migros'ta satılan yumoş, portakal çiçeği ve aloe vera. Bakalım bunların ikisi nasıl bir arkadaşlık yapacaklar. Eminim güzel kokacaktır. Aynı kapakta karıştırdığım için şöyle bir koklayayım. Size bir şeyler burada söyleyeyim. Koku gayet güzel. Şu an için söylüyorum. İkisi gayet güzel. Bakalım deterjanlarla ve çamaşır suyuyla birlikte nasıl bir sonuç yaratacak. Daha sonraki videolarda ben bunu size söylerim. Ama şu an için gayet güzel. Misler gibi. Portakal çiçeğinin kokusu biraz daha yoğun olarak hissediliyor. Evet, bugünkü yıkamamda yıkama parfümü kullanmak istemiyorum.
Seçeceğim program sentetik. Farklı bir yıkama olacağını sizlere söylemiştim. 40 derece konseptiyle yine devam ediyoruz ama bu son defa olarak 40 derecede bir beyaz yıkaması olacak. Artık 40 derecede beyaz yıkamayacağım. Bir sonraki 40 derecede beyaz yıkamam yaz aylarında olacak. Ön yıkama artı bir ilave durulama 2 saat 25 dakika süresini o güncelleyecektir. Eko'ya basmıyorum, Speed'e basmıyorum. 2 saat 25 dakika yeterli. Ve start. Şimdi su alırken içerisine Domestos'tan katacağım. İlk önce Mintax kireç önleyiciyi bir alsın. Evet. Göz kararı Domestos. Hemen hemen yarım su bardağı kadar Domestos ekledim içerisine. Domestos Maksimum Hijyen çamaşır suyu ultra beyaz yoğun kıvamlı. Şöyle arkasına da bir bakabilirsiniz. Şöyle aşağıya inelim. Şöyle bakın. Çamaşırlarda kullan. Çamaşırlarınızı beyazlatmak için ve leke çıkarmak için 5 litre suya 15 mililitre Domestos ekleyin. İyice karıştırın. 45 dakika bekledikten sonra durulayın ve çamaşır deterjan ile normal yıkamanıza devam edin. Daha yoğun kirler için 30 mililitre Domestos ekleyin. Gece boyunca bekletecekseniz kullanım miktarını yarıya indirin. Otomatik makinede beyaz çamaşırlarınızı makineye yerleştirin. Ön yıkamalı bir program seçin. Ana yıkama gözüne deterjan koyup makinenizi çalıştırın. Makineniz su alırken 1,5 çay bardağı 127,5 mililitre Domestos ön yıkama gözüne dökün. Aynen size az önce benim izah ettiğim gibi. Çocuk kilitli kapak. Evet, çocuk kilitli bir kapağı var. Kapak açmak için kapağı yukarıdan bastırıp saat yönünün tersine çevirin. Kullandıktan sonra kapağı yerleştirin ve sıkılana kadar saat yönünde çevirin. Derinlemesine hijyen için, maksimum hijyen için yüzeylere uygulayın. 5 dakika bekleyin ve durulayın. Klozetler, klozet kenarları kıvrımlarının içine üst kısmından başlayarak sıkın ve gece boyunca bırakın. Mutfak, banyo, lavabo delikleri. Lavabo deliğini sıkarak kullanın. Lavabolar lavaboya döktükten sonra 5 dakika bekleyin. Gerekirse fırça ya da bez yardımı ile ovalayarak köpürtün ve bol suyla yayarak köpürtün ve bol suyla durulayın. Sulandırarak kullanım yerler ve geniş yüzeylerde 5 litre suya 180 ml Domestos çamaşır suyu ekleyin.
Evet, şöyle şunları da yakınlaştırayım bir bakın. %5 klor bazlı artıcı sodyum hipoklorit. Klor bazlı artıcının ismi budur. Sodyum hipoklorit. Anyonik yüzey aktif madde, nonyonik yüzey aktif madde, sabun ve parfüm varmış içerisinde. Unilever'e ait 1955 gram 1850 mililitre. Domestos'u severek kullanıyorum her zaman. Gayet güzel bir ürün. İçerisine biraz su ekleyelim ve ben ara vermek istiyorum. Esas yıkamaya geçtiği zaman, yani ana yıkamaya geçtiği zaman yine devam edeceğiz sizlerle birlikte. Hiç şüpheniz olmasın değerli kardeşlerim. Umarım bu yıkamayı da beğenirsiniz. 40 derecede sadece beyaz yıkama. Hassas beyazlar, az kirli beyazlarınız için çamaşır suyu kullanarak 40 derecede beyaz yıkama. Çok hiç yapmadığım bir yıkama şekli aslında bu. Hayatımda bir kere yaptım. Çok çok eskiden yapmıştım. Bu yıkamanın bir benzerini kuzenimde görmüştüm. Beyaz atletlerin etiket kısmında kuzenim bakmış ve beyaz atletlerin etiket kısımlarında 40 derece yazısını görmüş. 40 derece yazıyor diye 40 derece kullanım etiketine uyarak beyazlarını bu şekilde yıkadığını gördüm. Aslında bu kuzenime ait bir yıkama şekli. Bir defasında onun evinde beyazlarını bu şekilde yıkarken gördüm. Kuzenim de beyazlarını hep bu şekilde, hep beyaz atar. İçerisine açık renkli falan atmaz. Çamaşır suyu kullanır ön yıkamalı programda. Genellikle hep 60 derecede beyazlarını yıkar. Ama istisna olarak bir defa bu şekilde görmüştüm ve çok şaşırmıştım. Ve sen nasıl 40 derecede yıkıyorsun beyazları demiştim. Bana atletlerin etiketlerinde 40 derece yazdığını ve o etikete uyduğunu, yıkama talimatına uyduğu için öyle bir yıkama yaptığını söylemişti kendisi. Ve ben de ondan görerek bir test yıkaması yapmıştım çocukken daha.
Bu yaptığım ikinci yıkama oluyor. 40 derece ile ön yıkamada Domestos kullanarak. O zamanki yıkamamda ön yıkamaya toz deterjan da koymuştum Domestos'la birlikte. Çünkü o da koymuştu. O da koymuş yani. Toz deterjan ön yıkamaya Domestos'la birlikte. Ama bu yıkamada bir farklılık olması açısından ön yıkama gözüne Domestos'un arkasında yazdığı gibi toz deterjan eklemedim. Sadece Domestos ile bir ön yıkama işlemi yaptırıyorum. Sadece Mintax kireç önleyici ve Domestos. Evet, şimdi bir ara verelim. Makine suyunu tahliye edip ara sıkmaya başladığı zaman eğer makinenin yanına yetişirsem, sesini duyarsam gelmeye çalışacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet, makinenin sesini duydum ve yanına geldim. Sıkmaya başlamış. Suyunu tahliye etmiş. Şu an sıkıyor. Süreye bir bakın. 2 saat 10 dakika kaldı. Şimdi ana yıkama suyunu alacak. Bingo Ultra beyaz sıvıdan dökeceğiz şimdi içerisine. Yarım kapakta Bingo Ultra beyaz sıvı. Hem bir ferahlık versin. Merak etmeyin, biraz sonra yine su alacak zaten oradan. Almazsa su dökerim. Şimdi renk kırılmasını da artık önlemeye geçiyoruz. Bundan sonraki yıkamalarımız renk kırılmasını önlemek için olacak. 60 derecelik yıkamalara, 65 derecelik yıkamalara, 70 derecelik, 90 derecelik kaynatma videolarına artık başlayacağım yavaş yavaş. 40 dereceye veda ettik. Hatta kuzenim bana şöyle der, ben bazen söylerim kuzenime. Derim ki beyazlar birikmediği zaman açıklarla beraber atıyorum. Diyorum, aa sen nasıl ona cüret ediyorsun? İşte ben o kadar <laughs> cüret edemem falan diyor bana. Açıkları bile ben atmıyorum. Beyazların rengi kırılır, beyazlar boyanabilir diye. Ama ben başka insanları görüyorum, atanlar var diyordu. Ben hiç denemedim diyordu. Kendisine dene dedim ama bilmiyorum denedi mi denemedi mi. Hiç sormadım. Konusu da açılmadı daha doğrusu.
O hep bu şekilde çamaşır suyuyla yıkar, 60 derecede yıkar. Ön yıkamada yıkar. 90 derece çok kullanmaz. Benim gibi hep 60 derecede kullanır. Ben 90 derece kullanıyorum ama o hiç kullanmaz 90 derece. Gerek görmez. Çünkü beyazlarının çok fazla kirli olmadığını söyler. Çamaşır suyu ve ön yıkama kullandığı için çamaşırların tertemiz olduğunu söyler hep. Çok fazla beyazlarını sıcak kaynar suda pişirmek istemediğini söyler hep. Deterjan miktarı iyi geldi. Çok az su dökelim. Kuzenim bir de 5500E'ye çok alışkındı. Hep o kullanırdı. Genelde 5500E'yi. Evde çamaşırı hep o yıkardı. Evlenmeden önce. Teyzem çok kullanmazdı 5500E'yi. O ablam evlendikten sonra 5500E'ye teyzem geçti, kullanmaya başladı sık sık. Makine herhangi bir kod falan verdiğinde hemen onu arardı. Onu getirirdi makinenin başına uzman olarak. Telefonda hemen buraya ismiyle söylerdi işte. Hemen buraya gel, makine F2 kodu verdi, F4 kodu verdi diye söylerdi. Ya da bir program vereceği zaman danışırdı. Çünkü elektronik bir makine olduğu için bazen teyzem makineyi çalıştırabiliyor olsa da bazen kafası karışıyordu kadının. Çünkü hep ablam çamaşırları yıkadığı için evde pratik yapmaya yapmaya haliyle böyle şeyler olabiliyordu. Ablamın ilk makinesi Beko. Beko'nun böyle tuşlu bir makinesi vardı ve çevirmeli böyle mekanik bir, artık böyle mekaniklerin son hali diyebilirim. 1100 devirli. Şurada böyle A, B, C ve mavi bir şey vardı. Panel diyeceğim de panel değil.
Ya o modeli hatırlıyorsunuzdur umarım. Şimdi tam olarak ben izah edemedim ama 1100 devirli bir sürü, hani birkaç tane tuş var üzerinde. Şuralarında mesela yardımcı fonksiyonlar tuşlar vardı. Bir tanecik sadece ışığı vardı makinesinin. Turuncu ışık yanardı. 6 kilogramlık bir makineydi. Lastikleri aynı benim SJ'nin lastiğindendi. Makinesinin tamburu yanlış hatırlamıyorsam Arçelik 3300'lerin tamburunun tamburu gibiydi. Öyle hatırlıyorum sanırım. 2004'te almışlardı onu. Ablam 2005'te evlendi. 2006'lı bir tane kızı var. Bu sene lise sona gidiyor. Sınavlara girecek Allah'ın izniyle, üniversite tutturmaya çalışıyor. Bol bol ders çalışıyor. Allah zihin açıklığı versin. Yabancı dil okumak istiyor. Yabancı dil mezunu olmak istiyor. Serkan dayısı gibi yabancı dilleri seviyor. Ya dayısı diyorum çünkü teyzemin kızı olduğu için, teyzemin kızının kızı olduğu için ben de onun dayısı gibiyim. Yeğenim sayılır, yani öz yeğenim gibi sayılır. Bu arada şu köpüklerin bir güzelliğine bir bakın. Muhteşem. Makine içerisine artık daha fazla su eklemiyorum çitilenerek yıkanmaları için. Gayet güzel çitilenerek yıkanıyorlar. İyi ki Bingo Ultra beyazı bir kapak dökmemişim. Bir kapak dökseydim çok fazla devasa bir köpük meydana gelebilirdi. Size şöyle madem sohbet ediyoruz küçük bir anımızı anlatayım ablamla birlikte, kuzenimle. Bir gün bir mağazaya gittik. Mağazada yani normal bir giyim mağazası, markalı bir mağaza değil. Böyle gezerken ikimiz çıkmıştık, annem yoktu yanımızda. Ablam ve ben. Ablamla benim aramda biraz yaş farkı var. Mağazada bir satış yapan, yani yardımcı olan, giyimleri çıkartan önümüze bir adam. Dedi ki hani oğlunuz dedi bana bir anda, ablama dedi. Ablam dedi ki o benim oğlum değil dedi. Kuzenim dedi. Aa ben sizin dedi oğlunuz zannettim dedi. Kuzeninizi dedi. Yok dedi, o benim dedi teyzemin oğlu dedi. <laughs> Komik bir gündü. Sonra oradan çıktığında bak gördüm seni oğlum zannettiler falan demişti. Gülmüştü ablam. 5500E hakkında hep sohbet ederdik, hatırlıyorum. Yine laf açıldığında yine ediyoruz. Eskiden daha sık sohbet ederdik. 5500E hakkında. Mesela o hep söylerdi mesela her bize gelişinde derdi banyonun kapısının önünde 5500E'yi böyle izlemene bayılırdım senin derdi. 5500E'ye senin çok büyük bir hayranlığın vardı derdi. Bir gün ona soru sordum. Dedim ki eğer dedim Arçelik'te bir makine üretilecek olsaydı sence ben hangi makinenin tekrardan üretilmesini ve satılmasını isterdim diye sordum. Hemen cevap verdi. Tabii ki de dedi annemin makinesi 5500E dedi. <laughs> Ben de isterdim o makineden dedi tekrardan da üretilsin dedi. Üretilse dedi tekrar ben de alırdım dedi kendi evime dedi. O da çok zorluk çekti şeyden sonra. 5500E'nin E'den bir anda mekanik bir çamaşır makinesine geçince evlendikten sonra o da biraz zorluk çekti. 5500E'yi çok aradığını bana söyledi yani. Şimdi Watt serisi kullanıyor. 2016'dan beri Watt kırmızı ışıklı seri 6 kullanıyor. Makinemizin programları hemen hemen birbirine aynısı diyebilirim. Benimkinin sadece ekranı dokunmatik. Onun şeyleri, evet, seyyar satıcı geçti. Onunkileri şöyle basarak alttan sıcaklığını, sıkma devrini falan alttan vererek, yani Watt serisini biliyorsunuz zaten. Onun makinesi öyle kırmızı ışıklı. Ama programları birebir aynı. Onunkinde aktif oksijen yok. Benimkinde aktif oksijen fonksiyonu var.
Gayet güzel çitilenerek foşur foşur köpüklerin içinde yıkanıyorlar. Şöyle bir ısısına bir bakayım. Ilık. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir sohbetli bir video oldu. Eski günleri andım. 5500E'den bahsettim. Küçük anekdotlar verdim sizlere. Anılarımı anlattım. Yine böyle sohbetler etmeye devam ederiz. Videomu izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ederim. Desteğiniz, sevginiz, ilginiz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hepinize minnettarım. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak bana destek olun. Abone olmak ücretsizdir. Bildirim zilini aktif ederseniz ben ne video yüklersem yükleyeyim anında haberdar olursunuz. Telefonunuza bildirim olarak gelir. Eğer kanalımda ilk defa denk geldiyseniz ve izliyorsanız kendinizi tanıtabilirsiniz yorumlarda, sizi tanımış oluruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere ve bu arada Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü. Ne mutlu Türk'üm diyene. Cumhuriyetimizin 100. yılı için çok çok mutluyum. Tekrar hoşça kalın. Bye.